Hoş geldiniz lokantamıza, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, ba- lokantamızda ne yemek isterseniz, isterseniz ben hangi yemekler var söyleyebilirim.
Ee, yok yok onlara gerek yok. Ee, ben bir tane Dubai çikolatası istiyorum.
Dubai çikolatası, ya bizde öyle bir şey yok yani. Bizde Dubai çikolatası yok. Daha doğrusu bizde çikolata yok. Burası lokanta beyefendi.
Ha, tamam tamam. Yani olmayabilir Dubai çikolatası, doğru söylüyorsunuz. Ee, o zaman ben bir tane e, e, köfte var mı sizde acaba?
Köfte mi? Köftenin alası var alası. Müthiş köftelerimiz var. Ee, isterseniz ben köfteleri sayayım.
Yok yok, köfteleri saymanıza gerek yok. E, ben Dubai köftesi istiyorum, böyle içi yeşil olandan. Dubai köftesi ne beyefendi ya? Şimdi bu kalemi alacağım, fırlatacağım kafanıza. Dubai köftesiymiş. iki bin yirmi dörtte de bu Dubai çikolatası meşhur oldu. Dubai köftesi de mi çıkardınız be? Git Dubai'de onları.